Ve en önemlisi de bu. Halkı memnun etmeyi bırakacağız artık. Yeter. Hakkı memnun etmeye çalışacağız. En tepeden en aşağı kadar. Karşı mahalleye kendimizi sevdirme ezikliğinden kurtulmamız lazım. Hem Batı dünyasına hem de içimizde yaşayan karşı mahalle, öyle diyor onlar diyor. Karşı mahalleye kendimizi sevdirme, kendimizi yarandırma, onlara şirin gözükme ezikliğini bırakıp Hakkı memnun etmeye çalışmalıyız. Hakkı. Rabbimizi memnun etmeliyiz ki Hendek Savaşı'ndaki gibi hiç savaşmadan zafer kazanalım. Bir rüzgar gönderdi Rabbim Hendek'te ama Hendek'i kazdırttı ha. Hendeği kazdırttı. Niye kazdırttı Allah Hendeği? Madem bir rüzgarla bitirecekti bu işi, bize çalışmak düşer. Ecdat ne güzel söylemiş. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Hakkı memnun etmeliyiz. En tepeden en aşağı kadar. Bak görün ki Allah nasıl ilahi yardımını getirecek. Yok be hoca, masal anlatma. Dön bir geriye bak bakayım tarihine. Dön bir geriye bak. Ta peygamberden aleyhisselam bu tarafa gel. 300 kişilik orduyla 1000 kişiyi nasıl dağıttı peygamber? Hakkı memnun etmeye çalıştı. 1000 kişilik orduyla Uhud'daki kafirleri nasıl dağıttı peygamber aleyhisselam? Hakkı memnun ediyordu. İlerletelim. Sultan Alparslan dedemiz 50 bin kişilik orduyla 200 bin, 250 bin kişilik Bizans ordusunu nasıl dağıttı? Hakkı memnun etmeye çalışıyordu. 5 bin kişilik Halil Paşa ordusu 20 bin kişilik Bizans'ı nasıl dağıttı? Hakkı memnun etmeye çalışıyordu. Çanakkale'de bütün dünyanın teknolojisine karşı nasıl direndi askerimiz Mehmetçiğimiz? Hakkı memnun etmek için oradaydı. İşte tespit size. Masal anlatmadığım da ortada. Daha bunun gibi binlerce sayabilirim size. Çünkü bizim tarihimiz böyle efsanevi kahramanlıklarla dolu. Masal değil, efsane olabilecek kahramanlar ve kahramanlıklarla dolu. Şimdi de onu yapmamız lazım. Hakkı memnun etmemiz lazım. Önce hayatınızdan başlayın. Banka pisliğinden uzak durun. Faiz pisliğinden uzak durun. Sistem, rejim, yönetim ne olursa olsun siz birey olarak uzak durun. Faizden uzak durun. Böyle başlayın. Namazlarınızı kaçırmayın. Böyle başlayın. Tesettürlere dikkat edin. Böyle başlayın. Yalan, gıybet, rüşvet, haram. Hep böyle. Önce biz başlayacağız. Sonra görün ki ecdadımızın bize bıraktığı bu topraklarda, İslam için bıraktığı bu topraklarda yine İslam galip gelecek ve dünyaya diz çöktüreceğiz Allah'ın izniyle. Hiç şüpheniz olmasın.